Şampiyon Nazilli. Şampiyon Nazilli. Oley, oley, oley. Şampiyon.
Maç ve e, karşılama hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz kısa bir?
Şimdi e, arkadaşlar hakikaten e, çocuklarımız elinden gelen bütün fedakarlığı gösterdiler. Hakikaten Zonguldak çok misafirperverlik gördük. Kilimli Spor'un camiasına, başkanına, yönetimine ve bütün Teşekkür ediyoruz. Fakat hava şartları hakikaten çok olumsuzdu, tamam mı? Ama çocuklarımız çok özverili göstererek hakikaten hakikaten haklı bir galibiyet elde ettik. Keçiören'in berabere kalması, Nazillispor'un e, bu galibiyetiyle beraber biraz daha yavaş yavaş emin adımlarla ilerliyoruz. İnşallah önümüzdeki
Seninle gurur duyuyor.
üç maç
Nazilli seninle gurur duyuyor. Nazilli seninle gurur duyuyor.
Önümüzde iki üç maç daha var. Bu Keçiören maçıyla beraber e, veya bu haftaki oynayacağımız Bingöl maçıyla beraber baktığımızda ondan sonraki günlerde çok daha farklı şeyler konuşabiliriz.
Taraftarımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çocuklara çok, arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Sıradaki, sıradaki gelsin.
Zaten camiamızla beraber, seyircimizle beraber, futbolcularımızla beraber ve yönetimle beraber.
Sayın Başkan, pazar günü için özel bir şey var mı? Organizasyon var mı Bingöl maçı ile ilgili?
Pazar, Pazar günü için özel bir organizasyon yok ama şunu söyleyeyim. Biz Bingöl maçına çok iyi motive oluyoruz zaten. Ama motive oluyor çocuklar. Ben seyirci arkadaşlardan istediğimde doksan dakika boyunca takımın desteklemeleri ve Nazillispor'un Nazilli halkını da o gün sahaya doldurması bizim en büyük şeyimiz o. İnşallah bunu da şöyle iki üç gün öncesinden sizin basın yoluyla olsun, bizler olsun bunu bir şekilde duyuracağız ve o gün sahanın da olması gerekiyor diye düşünüyoruz.
Ne United ne City şampiyonsun Nazilli. Bizim için bu maçı alın. Ay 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 ay. Biz de inanın, siz de inanın. Bizim için bu maçı alın. Şampiyon Nazilli Spor. Oley! Şampiyon Nazilli Spor. Oley! Şampiyon Nazilli Spor. Oley! Şampiyon Nazilli Spor. Oley! Alıcı başkan, Nazilli Spor şampiyon. Alıcı başkan.
Hocayı alalım mı? Hocam bir görüntü alalım. Evet hocam.
Aldığımız üç puanla e, taraftarlarımızı çok mutlu ettik. E, rakibimizle Keçiörengücü aramızdaki puan farkı on bire çıktı. Çok önemli bir haftayı karla üç puanla kapattığımız için çok mutluyuz. Oyuncularımızı tebrik ediyoruz. E, buraya çok mutlu döndük ama buradaki karşılama bizi çok daha mutlu etti. E, bizi burada karşılamaya gelen Alem Gençlik taraftarlarına çok teşekkür ediyorum. Ayrıca e, kulüp başkanımıza, yönetim kurulumuza da çok teşekkür ediyorum. Onlar da burada bizi.
Sayın hocam, haberiniz var mıydı?
Gurur duyuyor.
Haberimiz
Bu taraftar seninle gurur duyuyor. Bu taraftar seninle gurur duyuyor.
Ayrıca e, siz Değerli basın mensubu kardeşlerimize, arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bu mutluluğu beraber bizle paylaştığınız için. Ben verdikleri çiçekten dolayı tekrar Alem Gençlik grubuna çok teşekkür ediyorum. Önemli bir maç daha oynayacağız Bingöl takımıyla. O maçta da camiamızın kenetlenmesini, tribünlerimizin dolarak doksan dakika takımımıza yine aynı desteği vermesini ben taraftarlarımızdan rica ediyorum. Bu birliktelik inşallah sezon sonu şampiyonluk tacıyla süslenecektir. Çok teşekkür ediyorum.
Kaptan, Kaptan, e, bugünkü karşılamayla ilgili daha önce böyle bir şey başınıza gelmiş miydi? Nazilli'de böyle bir şey mi gördünüz yoksa bununla ilgili?
Kaptan!
Vallahi çok büyük sürpriz oldu bizim için. Zaten taraftarlarımıza söylenecek bir söz yok. E, mükemmeller. E, herkesi kendilerine imrendiriyorlar. İnşallah daha fazla e, kenetlenip taraftarımızla e, şampiyonluk yüzünü göstereceğiz sezon sonu. Onlara çok teşekkür ediyorum. E, her zaman e, bizi desteklediler. Biz de onları inşallah yüzünü kara çıkarmayacağız alacağımız galibiyetlerle. Sizlere de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, Alem Gençlik Grubu olarak Nazilli Spor'umuzun her zaman arkasındayız ve başarıların devamını diliyoruz. Takımımız şu anda bir havaya girmiştir. Tüm şehrimizi, insanlarını pazar günü maça davet ediyoruz, bekliyoruz. Bu, bu saatten sonra takımımızı yalnız bırakmayalım arkadaşlar.
Biz Nazilli Meydan Grubu olarak bugün e, takımımızın yanına karşıladık güzel bir şekilde. Ve takımımız şu an şampiyonluğa emin adımlarla ilerliyor. Her zaman her yerde ne şekilde olursa takımımızı yalnız bırakmayacağız. Şampiyon Nazilli.
Bayrak açılmadı. Beyler bir de elleri havaya kaldırın bakayım. Kaldır elleri havaya. Üçlü çeker gibi yap bakalım. Simsiyah. Simsiyah. Bembeyaz. Lay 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 lay. Nazilli. Lay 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 lay.